Bizi nereye götürüyorsun Huremop?
Kralın emriyle Akhenaton sarayına.
Harekete hazırlar komutanım.
Gidiyoruz.
Huremop, acaba size bir soru sorabilir miyim?
Sizi dinliyorum Başkâhin Ankmahu. Sorabilirsiniz.
Size göre Amon Hutep ya da yeni adıyla Akhenaton bizi niçin görmek istiyor?
Yargılamak için. Sizi Tebs halkının huzurunda yargılamak istiyor. Halk arasında Amon'un konuştuğu bir heykel değil de canlı bir tanrı olduğu söylentisi var. Akhenaton Amon'un nasıl konuştuğunu bilmek istiyor.
Ben Akhenaton'a cevap vereceğim. Ancak siz ki bizim dostlarımızdınız ve bizim desteğimizle Mısır orduları başkomutanlığına getirildiniz. Niçin bizi yalnız bıraktınız? Niçin sizden yardım bekliyorduk?
Ben hala Amon'a tapıyorum ve size de saygı duyuyorum. Ancak Amon'dan önce Akhenaton'a itaat etmeliyim. Çünkü o Tanrı'nın oğludur. Bütün Mısır kralları yarı tanrıdır. O benim ve bütün Mısır halkının kralıdır. Sizin için bir şeyler yapmak istiyorum ama yapamam.
Bizi kimin yargılayacağını biliyor musunuz?
Sanırım Yuzarsif.
Yüzarsif hala bizden ne istiyor? Ne zaman bizi kendi halimize bırakacak?
Bize sunduğu bütün nimetleri için Allah'a şükrediyoruz. Yüce Allah'ın lütuf ve iradesi olmasaydı biz kıtlığı öngöremez ve etkili tedbirler alamazdık. Aksi takdirde bizi nelerin beklediğini herkes az çok tahmin edebilir. Nil'e bakın nasıl da kurumuş, ovalara, tarlalara bakın. İşte bizim de kaderimiz bundan farklı olamazdı. Hâlihazırda birçok ülkenin insanları sizin yardımınıza muhtaç. Allah'ın inayeti olmasaydı şu anda sizler de o insanlar gibi muhtaç duruma düşerdiniz. Şu halde bu ilahi yardımların değerini bilelim ve Allah'a şükredelim. Sizler artık sapkınlığın işaretleri olan taştan ve tahtadan tanrılara tapmıyorsunuz. Onların yerine tek Allah'a taptığımız için hepimiz şükretmeliyiz. Bugünden itibaren Amon Tapınağı'nda tek Allah'a ibadet edilmesi emrini verdik. Allah hepimizin kalplerini hidayet nuruyla her zamankinden daha çok aydınlatsın.
Amin! Amin! Yaşasın Yuzarsif! Bilge Aziz! Mısır'ı doyuran bilge! Seni bize Allah gönderdi. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Şükürler olsun. Bilge Aziz! Mısır'ı doyuran bilge!
Benden daha güçlü olduğunu itiraf etmeliyim.
Yüzarsif Radamon'u her zaman kendi hocası olarak kabul edecektir.
Götürün onu.
Radamon,
Evet efendim. Benim Radamon.
şimdiye kadar nerelerdeydin?
Uzun yıllardır Horemheb'le birlikte kuzey ülkeleriyle savaşıyorduk.
Bundan böyle her zaman benim yanımda ol.
Duydum ki tapınakta olduğunuz zaman Amon halkla konuşuyor ama siz yokken susuyormuş. Kahinler tarafından o kadar aşağılayıcı bir biçimde gizlenen Amon heykelinin konuştuğuna sen inanıyor musun?
Boş nedenlerle sıradan insanları kandırabilirsiniz. Ancak Yüzarsif Hazretlerini kandırmak imkansızdır. İşin gerçeği şuydu. Amon heykelinin bulunduğu yere yakın bir pencerenin arkasında durur, sesimi değiştirerek orada insanlarla konuşurdum. Sesin yankılanması Amon'un konuştuğunu sanmalarına yol açıyordu.
Sen akıllı bir adamsın Ankmahu. Niçin bu anlayış ve kavrayışınızı halkın yararına kullanmıyordunuz?
Bir yalanın tekrarı, onu dillendiren kişinin de bu yalanı gerçek sanmasına yol açar. Bu tekrar bizim de Amon'un gerçekten Tanrı olduğuna inanmamıza neden olmuştu. Dünyanın tatlı yüzü, halkın ahmaklığı ve cahilliği bizi azdırdıkça azdırdı. Halk böyle istiyordu. Biz de kendi yararımıza halkı kullanıyorduk. <laughs>
Tekrarlayıp durduğunuz yalanlar sizi buna inandırmış olmasın sakın. Halk aptal değildir. Gerçeği onlardan gizlediğiniz için yalanlarınızı gerçek sanmışlar. Hakkı ve batıyı kendilerine aynı anda sunun bakalım. Bakın hangisini seçecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.